E-postalı, mükemmel skinli yücelik hesabı aranızdan bir şans arkadaşıma hediye etmek istiyorum. Katılmak için yapmanız gerekenleri yorumlar kısmına sabitledim. Herkese selamlar arkadaşlar, ben swecy, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ta bir F P S oynama challenge yapıyoruz. Ne yapıyorsun Buğra? Hadi gidelim, gelin.
Geldim Murat
Düşman
Adamlar geldi, bir saniye.
Aa, hadi oynayalım.
Onları vurun hemen. Şimdi görüntü kısmına geliyorum ve direkt F P S'imi altmışa alıyorum. altmış F P S'ten başlayacağım ilk olarak. İlk kilimi aldım. altmış F P S'lerden otuz F P S'lere, on F P S'lere, bir F P S'lere kadar gidecek. Vallahi bilmiyorum nasıl olacak, hiçbir fikrim yok. Benim manti vurmasınlar, dikkat edin.
Hadi oynayalım.
Evet, yengeniz adam vuruyor.
Oo.
Helal canım. Aşkım arkana bak. Tekrardan görüntü kısmına geliyorum ve F P S'imi otuza alıyorum. Arkadaşlar otuz F P S'lerden on F P S'lere, bir F P S'lere kadar gidecek. Bakalım ne kadar zorlanacağız, aşırı merak ediyorum. Umarım kiralabiliriz bir F P S'lerle, on F P S'lerle. Almışımız da var. Hemen gideyim buradan kara spektremle.
Baba bu. Bak götümde patladı bomba.
Evet, devam edelim sayda.
Ya neden ölmedi bu?
Yar yar yar. Ay kör oldum.
Sol bir kör aç canım.
Ay ay ay.
He.
O kadar çok kasıyor ki, o kadar çok droplanmalar var ki adamları göremiyorum. Olsun, sorun yok. Şu an mesela bıçağı sallıyorum, piksellerine kadar sayabiliyorum. Vandal elime alıyorum. Çekerken bile her detayına kadar görebiliyorum. Gidelim aya doğru. Sobicim, körünü aç canım. Hazırla körü, evet çok iyi. Kör olmadı. Kör attım, girelim. Ben ona gitmeyeyim, siz gidin önden.
Viper neredesin?
Heaven'da.
Viper.
Nerede?
Short'ta yüz on reis.
Sonu bura.
İki kişi.
Short var daha.
Öldüm öldüm öldüm.
H S yedim, can lazım, can lazım. Aşkım.
Bakın canım yok. Canım yok. dokuz saniye. yedi Heaven'da göstermiyor.
İzle vuruşu. İşte bu otuz F P S gücü adına.
Helal.
Mükemmel bir şey otuz F P S. Ama birazcık böyle droplanmalar, kasmalar fazlasıyla var. otuz F P S oynayanları şu an anlayabiliyorum. Ya arkadaşlar, eğer ki bu oyunu altmış F P S'lerde oynuyorsanız pek sorun olmaz. Ama gel gelelim ki eğer yirmi F P S'lerde, otuz F P S'lerde oynuyorsanız çok zorlanırsınız. Rank bile atlayamazsınız. Zaten şu an görüyorsunuz ne kadar zorlandığımı. Ama altmış F P S'ler olur, yetmiş beş F P S'ler olur. Bunlar gayet ideal F P S'ler. Hiç çok da nedir öyle düşünüyorum. Değil mi Buğra?
Hay anasını satayım ya.
Sana bakayım saçlarına. Şu an ablanız gidiyor. Bakalım ne yapacak. Aşkım koş.
Ben Mete Gazoz.
Koş, hepsini vurursun sen.
Al.
Koş hepsine vurursun sen. Hepsine vurursun sen.
Ya, ya ananı
İntikamını aldım. Kör atıyorum bir tane buraya.
Mısırmı çember.
Çok hızlı olmamız gerekiyor. Tamam, onunla bizim bir işimiz yok. O kendi halinde, bırak onu.
Oy.
Ultimi açıyorum. Utilimi de aldım. O da orada. Merhaba canım, geleceğim, bekle. Şuraya bir tane kör. Şöyle bombayı kurayım. Buğra, bu vuruş benden sana gelsin. Hazır mısın? Tekrardan görüntü kısmına geliyorum. Sınırları zorlamak adına F P S'imi on beşe alacağım. Birazdan da bir F P S'e geçiş yapacağız. Şu anda çok kötü ya. Cidden midem bulandı, kötü oldum. Şuraya bak.
Silahtan çıkan tüm mermi izlerini görebiliyorum. Mermi değiştirirken de adamlar geldi bu arada. Oradan sıkıyor.
Oğlum beni.
Vallahi vurdum. on beş F P S'te bir kill aldım Buğra. Buğra kendini koru oğlum, gel. Ölmesen. Videonun yarısı Buğra, Buğra, Buğra.
Abi o ne de nasıl kasıyor önce bir de.
F P S ile alakası yok kardeşim oynamanın. Bunu diyen sorumludur ya, öyle düşünüyorum. Şimdi bunlara şöyle gideceğim.
Aynen abi ya.
Evet gel. bir, iki, üç. Güzel. İkinci kill'imi aldım on beş F P S'le. Buğra kör at çıkalım. Aslanım benim. İkisi de oradan Buğra. Oğlum harbiden Buğra. Bu şey... Konuşamıyorum aşkım.
<laughs>
Videonun hepsi Buğra'yla doldu. Viper nerede? Viper'ın bir infosunu versenize.
Evet, evet.
Double door'da.
Önümde. Ay nasıl kasıyor?
Adamı direkt göremedim ki adamı. Direkt tek mermi attı bana. İki tane mermi attım, öldüm. Aslında şey gibi böyle Arif. Sniper Elite'de var ya, mermi atıyorsun. Mermi göz gözüküyor adamın kafasına göre.
Aynen abi.
Ben de şu an öyle hissettim mesela. Bana mermi attı Chamber.
Aynen abi.
Merminin gelişini gördüm. Vandal mermisini.
Ana benim. Ana benim. Aşkım.
Hani hadi benim. Hemen görüntü kısmına geliyorum ve F P S'imi beşe alıyorum. Ha gerçi beş ile bir F P S aynı şey. Tabii ki de bir F P S'te alacağım. Şu an öyle bir kasma, öyle bir donma. Nereye gittiğimi bile göremiyorum neredeyse. Aşkım beni yönlendir, devam et.
Sola gel. Solda giriş var.
Solda duvar var.
<laughs>
Nereye, nasıl geleyim sola? Ben direkt koşuyorum, beni bekleyebilirsin.
Körü- Körüne. Aa, hemen hemen öldüm öldüm öldüm.
Ay nasıl midem çok kötü oldu.
Ay, bilmiyorum.
Ölüyorum ölüyorum.
Oğlum ne oluyor oyuna? Bir saniye vuracağım onu. Onu vuracağım.
Parprak kaldırdım.
Şaka maka arkadaşlar cidden mide bulandırıyor, öyle söyleyeyim.
Ya kalk. Kalkmıyor abi.
Dur bekle. Nasıl kasıyor, nasıl kasıyor? Nerede? Şortta mı geliyorum?
Toprak geldi.
Bekle, vuracağım onu. Vurmak istiyorum.
Sat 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 sat.
Ha bak bak şerefsiz. <laughs> Aşkım.
Tek duyduğum şey tık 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 tık.
Nerede?
Bu. Başka bir şey yok.
Allah.
Bak sıfır nokta yirmi beş Valorant. Yavaşlatılmış hali. Bak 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 bak. Phoenix. Can. Ah. Herkesin beklediği kısma geldik. F P S'imi hiç beklemeden direkt bire alıyorum. bir F P S Valorant nasıl oluyormuş?
Orada bir tane reis gördüm.
Şu an hiçbir, hiçbir şey yapamıyorum şu an. Dondu bildiğin. Bir saniye.
Ya.
Adam geliyor, gelsenize bir yardıma. <laughs> Çabuk gelin, çabuk gelin. Arkaya doğru gitmem gerekiyor. Bir saniye gideceğim, sakin ol. Şu an D'ye basıyorum, gitmiyor. Git buradan, kaç buradan, kaç buradan.
Aha.
Saat.
Ne oluyor Ramona?
Oyun gitti, bir saniye düzeltmem gerekiyor. Dur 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 dur.
Ha sen
Şu an oyun o kadar akıcı kaymak gibi bildiğiniz. Bir tane bile kusuru yok. Şuraya bak. Ne ara gitti o adam?
ara ara geldiler amına.
Arada kaynadı.
Ben de arada kaynadım.
Evet.
H S D H S D gel gel gel. Kaçma.
Onu da vurdum. O Reis nerede? Gel bakayım buraya. altmış F P S.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Bakalım yirmi beş F P S'te gerçekten kill alabilecek miyim?
Adamsın bura.
Çok merak ediyorum. Double orada kesin birileri vardır. Bu perde geldiğine göre. Hemen solunda bekliyor. Neredeydi adam? Oynamak istiyorum, gel.
Mükemmel.
Haydi gel oynayalım.
Ya bir sık daha sıkmadım bana.
B'den ses aldım. B'de ses var.
Gel oynayalım hadi gel.
Ananı ananı ananı. Ananı ya ananı ya.
Gel sen miydin beni bıçaklayan? yirmi beş F P S. Bunları böyle bile vururum.
Gitme gitme gitme. Gitme.
Bu kadar basit. Ah onu da öyle bir vursam. Şu an sanki böyle iki yüz F P S'ten farkı yok gibi hissediyorum. Bak gel mesela orada.
Oğlum.
Ama görme lan beni.
Arkaya
Drone kaldırıyor.
Aya doğru gidiyorlar.
Abi yine tüpünü tüpünü.
Arif ok at şuraya abim.
Geldim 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 geldim.
Olmuş. Oğlum çocuğu. Arka da var. Anası. Ya bura bura bura. Bura çarpma bura.
Ne oluyor?
Oğlum ne oldu? Adamla aynı anda kill aldık.
Bir tane bana bırakın.
Tamam.
Arkadan geliyor kesin bu çocuk.
Anne. Oğlum Heaven altı. Heaven altı adam. Ha.
Buna koyduğumun oğlu. Aa.
Çok güzel bir şekilde yirmi iki kill'e ulaşıyoruz. Hem de on F P S'lerle, kırk F P S'lerle, altmış F P S'lerle. Şimdi şöyle körümü atayım. Madem oynamak, evet oynamak istiyoruz.
Ne oynayacaklar bence.
Tam C oynuyorlar sonunda.
C geliyorlar. C geliyor. C geliyor.
Arkalayacağım. Şimdi Reyna lurk'ü nedir? Bizzat göstereceğim bunu size.
La la alam, lork adam ananı.
Oğlum adamlar bu kadar hızlı sayda mı girdi? Şimdi evet.
Oku da kırmıyor ha.
Lurk dedim böyle atılır kardeşim. Reyna oynuyorsan eğer. Bak mesela böyle.
Ay. Ay.
Böyle. Hayır ama Bura neredesin sen Bura? Beni koruman gerekiyor Bura. Ablanız shift nedir bilmiyor. Depar atıyor ya resmen.
Takır tukur takır tukur.
Ne haber?
Phoenix'in körü yüzünden öldüm altında.
Orada. One tap. One tap.
Oy.
One tap. Bura Sobi. Scooby Doo. Scooby Doo. Evet, dünyama hoş geldin.
Vur arr.
Hoş buldum canım.
Abi yine burada var. Dedim. Drone'un biteceği yer ya.
Nasıl vurdum yalandan görüyor musun bak. İşte böyle oluyor yirmi beş F P S'de. Şimdi tarayacağım ölecek, izle. Tarayacak ölecek.
Ananı sikeyim.
yüz bir.
Ay yüz on yedi yemiş, ölmemiş. Buğra mesela ben nasıl otuz kill aldım? Düşük F P S'te.
Manyak.
Hayır Buğra, senin videoyu editlerken cevap vermen gerekiyordu. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüz ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, seviyorsunuz. Kocaman bir kalp.